Arkadaşlar bugün size Hello Neighbor'da bir tane bir şey göstereceğim. Ben hıp hızlı bitirdim ama şeyler derken ne oldu? Tabii ki çok uzun sürdü ama size çok hemencik giden bir şey yapacağım.
Yok eşit.
Hemencik birinci bölümü bitirsiniz. Yani öyle bir şey. Ben deneme seçtiğim için şey oldum. Ben buraları geçip geliyorum. Geldim. Burada bir şey. Hı. Hani o kaldırımı kaldıracağız. O onun için bunu yapacağız. Şimdi elimize bir şey alalım. Ha, size bir şey göstereceğim de. Bir tane daha şöyle. Oradan sonra sonra gidelim gidelim. Burada size bir şey söyleyeceğim. Bir tane daha.
Açtım o vardı.
Um, Hello Neighbor hep böyle şey yaptığında hep evine gidiyorsunuz ya.
Böyle yap Mercan.
O e, ne zaman yüklesen ondan sonra şey yapsan şey olur.
İzlemedik değil mi biz yeni bölümü? Şey izliyor musun Sadakat
Yok, ben sevmiyorum onları.
Hani şuradan başlayıp geliyorsun geliyorsun ama kapıdan Hello Neighbor çıkıyor. Onu söyleyeyim.
Tamam. Dur.
Bakın. Dünya topunu alıp buraya getiriyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. Bu geliyor, bunu yapıyor ve oradaki şey açılıyor. Yapacağım size. Koş koş koş.
Amca Covid'den ölmemiş buradaki. Covid'den ölmemiş.
Neden o? Zatürresi var dediler.
Doğru. Minecraft gibi atıldım bir anda.
Ayakları şişiyormuş bunun önceden.
Ha, kalp vardı.
Arkadaşlar.
Yok, iltihap varmış ayaklarında.
Oh yeah. Size bir gün şey de yapacağım.
Akciğerlere sıçramış.
Nasıl paralı Minecraft yüklenir de yapacağım da.
Artık akciğerlerine sıçradığı için de solunum
Tabletimden gösteriyor.
yani artık dayanamamış.
Anladım.
Tabii sarmış demek ki eklemlerini
Arkadaşlar bakmayın, ben daha canlı yayın yapmıyorum. Nasıl görüneceğini bilmiyorum çünkü.
Arada bir şişiyordu öyle ayakları diyordu.
Ya sen ne yapıyorsun?
Karısı mı dedi?
Yok, Oktay abi söyledi.
Gel bebeğim.
Ben, iyi biliyorum ben
Ha.
Şimdi ya bak.
dedi. Ben ben biliyorum dedi. Çok geçim sıkıntıları vardı. İyi bakılmadı bu dedi.
Red Bull yüzündendir o.
İşte birkaç kişi buradan birkaç kişi öyle yardım ediyormuş bunlara elemanlara.
Herkes kendi kanadıyla uçarsa leyleğe ne gerek var?
Ha, geçelim geçelim. Açılmıyor.
Hadi seyret yavaş. Otur da seyret ama otur.
Piu.
Ben oraya kadar gelip geliyorum. Arkadaşlar geldim.
Yine de yetmiş.
Şimdi
İcraların varmış senin.
İyi bakı
bakın, Allah senin kahretmesin.
yine de zaten ben biliyorum şey olduğunu. O teyze benden iki yüz topraklı özürlü gibi olan var ya, Furkan'ın arkadaşı, yaşıtlar.
Yine oraya gideceğim, geleceğim. Arkadaşlar şurası açılacak.
Şey enge, yani hafif gelişim geriliği olan.
Evet.
Koş açsın sana.
Arkadaşlar geldim. Şunu açayım da. Heh. Şunu alıyorum. Buraya yerine koyuyorsunuz. Ondan sonra buna basıp hemen oraya gidiyorsunuz. Allah Allah. Arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey olacak. Aa.
Sonra ben bir daha istediğinde vermedim işte.
Bekleyin. Açıl.
Kusura bakma teyze yok dedim. Hani alışmasın diye ama bilmiyordum bu hani şeyi bilmiyordum.
Ha. Şunu açıyorsunuz. Ondan sonra e, oluyor.
Tanımıyordum ya. Hatta Ayşegül'ler de bunu bağırma.
Hemen değiştireyim.
Oraya gidip geliyorum.
Ama seni de yeni tanıyor mesela, nasıl isteyecek?
<laughs> Şaka şaka zaten tabii. Önündeysem.
Evet.
Puf.
Yani.
Demek o kadar zor durumda.
Yok o yok da o da mesela.
Puf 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 puf.
Hayır. Aynı mahallede oturuyoruz diye öyle selam vardı sadece.
Hadi.
Çocuklar oynuyordu.
Tamam, hep senin yüzünden lan.
Ben dükkana gidip geliyordum o zamanlar ya.
Ha.
Anahtarın yüzünden biz. Ben bırakıyorum.
Bir daha da isteyemedi zaten.
Buraya. Alalım. Piyu.
Mama mı yiyeceksin?
Ha, şimdi.
Tedavi.
Yok be, mama yiyeceğim ben de.
Yedin yedin. Nereye gideceksin? Nereye gideceksin?
Aha bak gidiyordum.
Ha, içeri yatma.
Şöyle.
Bir daha niye isteyemedi?
Ay ay söylemiyor. Mama yiyeceğim. Ha?
Bir daha niye isteyemedi?
Şöyle.
Çekince.
İşte ben şey yaptım ya.
Hayır.
Nerede?
Kusura bakma teyze dedim.
Da. Bir yol.
Alışmasın diye işte o zaman.
Piyu.
Bile ben onun nasıl ne olduğunu bilmiyordum ki. Durumunun ne olduğunu bile bilmiyordum. Sonradan öğrendim. Hatta Ayşegül'lerle muhabbetim başlayınca, konuşunca.
Bak oraya ben. Heh bak. Arkadaşlar buradan geliyor. Buna basıyor ve açtı şu an.
Hatta ben Ayşe, bir gün Ayşegül dedim, yemek yapacak mı komşucuğuma götüreceğim mi dedim.
Açılıyor. Ne
Aa.
<laughs> Abla dedi ben seni kadın dedim.
oluyor lan? Ekran titriyor.
Olanlarla gıcığım ya.
Sonra
Ama bu kadar kötü durumlar olduğunu bilmiyordum. Şimdi kızımın çalıştığını biliyor. Niye diyorum helal insanlardan para istiyor.
ekran neden titriyor ki arkadaşlar? Şu
Aç, aç. Aç şu kapıyı aç ya. Ne istiyorsun?
arkadaşlar şunu koyayım. Hemen en yavaş gidişim.
Ah, gitti arkadaşlar. Senin Allah kahretmesin. Neyse. Allah, oraya geçeceğim. Geldim. Şimdi şöyle açıp kaç kaçıyorum. Allah, bu olmadı. Gitme. Gitme. Dur. Bekle. Oh, oh. Arkadaşlar siz de görebiliyor musunuz? Böyle titriyor ama ekran. Koş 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 koş.
Altay Efendi.
Hmm, puf.
Ödevlerini kalk yap. Yarın okul var.
Tamam. Arkadaşlar. Hey.
Duydun mu?
Hey. Duydum.
Ay.
Ha, şimdi arkadaşlar şöyle
Gel. Peki.
Ben işime giriyor, işime işime.
Bir rahat vermiyorlar kadına. Bir beş dakika oturamıyor götünün üstüne.
Bekleyin. Geliyor. Arkadaşlar bunda yine sıkıntı oldu. Gidip bakacağım. Arkadaşlar bir kere gidemedim. Yani tam ucunda adım ama o kalktı. Şimdi e, şimdi e, şey oldu. Zaten ben buna açık kalmış zaten. Ondan sonra indi. Bu ne ya, bak bak. Bak indi.
Hadi otur şuraya abinin yanına bakayım.
İnince açılıyor demek.
Bak abin de iyi gel. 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 Gel anneanne ağlama bak.
Anneanne ben zaten video çekiyorum.
Hani ağlamayacaktın? Tamam de. Tamam kalk. Kalk benim benim.
Arasak mı? Neredeler?
Hı.
Kadını bir rahat vermiyor ya.
Hı? Boş.
Arkadaşlar hala var. Sizle yaptım. Şimdi yine sizle yapacağım. Oğlum. Orada bir tane sıkıntı var. O sıkıntıyı çöz çözmeye çalışıyorum ya. Hello Neighbor neden burada değil? Hala anlamadım. Şuraya şunu getireyim de. Heh. Tamam. Yap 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 yap. Ama siz daha hızlısını yapın. Hızlı olabildiğiniz kadar olun.
Müdahalesi devam ediyor hastanızın. İleride acil bölümüne geçerseniz doktorumuz daha detaylı bilgilendirecektir.
Arkadaşlar yine durduracağım.
Tamam biz, biz
Şimdi geldim.
Boyla ay Seyfi, ay neydi çocuğun adı ya?
Biraz yeniden yapacağım da hatta tamam.
Bırakmak istemiyorum.
Arkadaşlar bu olmuyor ama size bir şey göstereyim. Tamam, siz onu yapın. Şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Siz onu açtınız ya.
Tabii tabii siz hiç merak etmeyin Yavuz Bey.
Boşuna açmadınız.
Gelin ben sizi odanıza çıkarayım. Buyurun.
Hem de.
Arabayı hazır edeyim o zaman.
Şunu yapabilirsiniz. Buradan çıkıp orada bunları Hello Neighbor bilenlere de gösteriyorum. Bilmeyenlere de. Ha, hayır hayır. Puf. Hayır. Yine çıkamadım. Bu da bu işte. Ben de bilmiyordum işte. Ha, şöyle hani orası açık ya. Şey. Şöyle kol. Ha, işte oradan atlayıp oraya atlayın. Atlayacaksın da nereden atlayabilirsin?
Yurttayken
Bilirim.
hayal saatimiz vardı. Uyumadan önceki son yarım saat. Yüzlerce annesiz babasız çocuk.
Ben oyunu unutmuşum ha.
Hayallerindeki anne babalarını anlatırdı birbirine.
Ya. Ayılacağım.
İçlerindeki en şanslıları bendim. Çünkü ben seni görmüştüm anne. Ben hep sen olmak isterdim. Ben hep sana benzemek isterdim anne.
Senin koli. Şimdi koli yani kutu. Gider misin? Kutisko oraya. Tüh. Kafa kafa attım.
Anne neden hep elimi bırakıyorsun?
Allah sen. Nereye gidiyorsun lan? Heh, birisi burada.
Niye hiç benim yanımda olmuyorsun? İçimi acıtan, yakan şey. Senin yaşayamadıklarımız mı bilmiyorum.
Allah.
Ama haberin olduğu için çok yandı.
Gidiyor. Yo.
Böyle olacağını hiç düşünmezdim biliyor musun?
Koltuğu alayım mı?
Anne yalvarıyorum kalk.
Ne alırsın?
Yalvarıyorum kalk ne olursun nefes almamı sağla.
Yok arkadaşlar. Bak. O ne?
Bana söz vermiştin anne.
Arkadaşlar bunda kalmış.
Yapmayacağına söz vermiştin. Arayı kapatacağız demiştin.
İşte böyle. Siz anladınız. O yüzden ben videoyu kapatacağım.
Anne.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ben zaten hep savruluyorum.
Bay bay.
Hayatım boyunca hep savruldum.
Evet, şurayı da göstereyim.
Beni annesiz, ailesiz, köksüz bırakma, sana yalvarıyorum. Ne olur kalk.
Arabaya bindi Hello Neighbor.
Yalvarıyorum.
Gitti.
Yalvarıyorum, kalk ne olursun kalk.
Ama orada bir tane kaza olacak.
Anne yalvarıyorum, ne olur kalk.
Evet. Tekerlek girdi içeriye. Bir daha evime tekerlek mekerlek atma. Kaza yaptıysan da yaptın. Çok iyi. Bay bay.
İsmet.